Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugün sizlere Anthoryum bitkisini tanıtacağız. Sulama periyotunu, güneşi sever mi, sevmez mi, toprağı nasıl olmalı, bu gibi konulara biraz değineceğiz. Öncelikle her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Seramız Kocaeli Derince'de, Derince merkezde. Merkeze çok yakın daha doğrusu. Bu seramızın biz adresini de profilimize yazacağız. Ayrıca bizi Instagram'da Zarafet Çiçek Evi olarak da takip edebilirsiniz. Oradan diğer çeşitlerimizi de görüp sipariş de oluşturabilirsiniz. Evet, bizdeki antoryumları bir çekeyim öncelikle. Şöyle kırmızı, beyaz, mor çeşidimiz var. Şöyle köklerini göstereyim. Gayet sağlamlar ve bunların boyları da gayet iyi. Şöyle kısa, videonun da çok uzamasını istemiyorum. Siz de sıkmış olmayalım. Kısa bir bilgi vereyim bu bitki hakkında. Bu bitki direkt gün ışığına maruz kalmamalı. Dolaylı yoldan bir güneş ışığı da yeter. Bu sebeple ev için ve ofis için gayet ideal bir türdür. Aydınlık kısma doğru meyil verir kendisi. Bu sebeple eğer bitkiyi koyduğunuz yer eğer tek taraftan güneş alıyorsa haftada bir ya da 10 günde bir bunun bitkinin yönünü değiştirmelisiniz. Yoksa tek tarafa büyür ve güzel bir form almaz büyüdükçe. Rüzgardan da etkilenebilir bu Anthoryum bitkisi. Bu sebeple çok cereyanlı veya çok rüzgar alan bir yerde kalmasa daha iyi olur. Sıcaklık mevzusu ise aşırı sıcak ve soğuk sevmez. Ortalama 20-28 derece arasında güzel büyüme sağlar. Tabii hava biraz daha sıcak olursa, yani 25 dereceleri görürse, güneşi de iyi görürse çiçeklenmeye durur ve yılda 2-3 defa rahatlıkla çiçek verebilir. Sulama konusu ise biz kışın haftada bir kere, yazın haftada iki kere tavsiye ederiz. Yalnız bu sulamadan önce yine arada bir toprağını kontrol edip ona göre 1-2 gün esnetip ya da daraltabilirsiniz bu süreyi. Dikkat edeceğiniz bir konuda aynı ölçüde sulama yapabilirsiniz. Yani bir gün aşırı sulayıp diğer sonraki sulamada çok az su kullanmak iyi olmuyor bu türler için. Bu sebeple aynı ölçüyü kullanırsanız daha iyi olur. Evet, nemi sever. Nemi sevdiği için bu saksı diplerini şöyle göstereyim. Çakıl taşı veya kil bilyesi koyarsanız daha güzel büyümesini sağlarsınız. Veyahut da spreyle yapraklarını belirli aralıklarla nemlendirebilirsiniz. Yalnız bu nem konusunda da dikkat edeceğiniz bir şey var. Eğer çok kapalı bir alandaysa Bu nem bir yerden sonra mantar hastalığına da sebep verebilir. O yüzden o konuya da dikkat etmeniz gerekir. Sulama konusunda diyeceklerim bu kadar. Toprak konusunda salon bitkilerin çoğu aslında bol humuslu ve kaliteli toprak sever. Anthoryum da bu şekilde bol humuslu, yani torf, bahçe toprağı karışımı kullanabilirsiniz. Bunun içine ponza taşı, perlit vesaire de katabilirsiniz. Kendi karışımınızı da yapabilirsiniz. Ya da hazır genel kullanım toprağı da kullanabilirsiniz. Saksı değişimini ilkbaharda yapmanızı tavsiye ederiz. Kendi kökleri olabildiğince hasar görmeden bir boy büyük saksıya alırsanız daha iyi olur. Hem antoryum bitkisi için hem de diğer salon bitkileri için de direkt çok büyük saksıya almanızı biz tavsiye etmeyiz. Bu şekilde başka ne not almışım ona da bakıyorum. Çoğaltma konusunu kökten yapılıyor antoryum. Yalnız çok titiz ve aceleci davranmalısınız. Mayıs ayında, yani Mayıs ve Haziran ayında biz tavsiye ederiz. Yalnız dediğim gibi kökten ayırma yaptığınızda çok aceleci ve hızlı davranmanız lazım. Ayrıca kökten çoğaltma yaptığınızda yeni diktiğiniz kök çabucak belirli güneş, yani dediğim güneş ve ısı koşullarına sadık kalırsanız çabucak çiçeklenecektir. Diyeceklerim benim bu kadar. Sizin de eğer merak ettiğiniz sorular varsa yorum olarak bize yazarsanız cevap vermeye çalışırız. Ayrıyeten başka türde veyahut da kaktüs veya sukulent, iç mekan dış mekan herhangi bir bitkinin bakımını merak ediyorsanız onları da bize yazabilirsiniz. Onların bakımı hakkında bilgi vermeye çalışırız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle geniş açıyla bitireyim. Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.